Kıymetli takipçilerimiz, kanalımıza hoş geldiniz. Son dakika bir gelişmeyi aktarmak üzere karşınızdayız. Değerli izleyenler, Fransa yine şaşırtmadı. Fransız siyasetçiden skandal sözler geldi. Donarak ölsünler dedi. Fransız eski manken ve politikacı Julien Odoul, Avrupa'ya göçmen arayışıyla Belarus'tan Polonya'ya geçmeye çalışan kişilerin Avrupa'ya geçmelerindense donarak ölmelerinde sakınca görmedi. Fransa BFM TV'deki Belarus-Polonya göçmen krizine ilişkin programa konuk olan Fransız politikacı Julien Odoul, Avrupa'nın asıl görevinin öncelikle Avrupalıları korumak olduğunu söyledi. Programda bu sınırı kesinlikle açmamalıyız. Birçoğu potansiyel tehlikeli olan bu göçmenleri kesinlikle almamalıyız ifadelerini kullanan Odoul, Fransız gazeteci Olivier Trocot'un dikenli tellerin arasında donarak ölmelerine izin mi verelim sorusuna ise evet, elbette, yani kesinlikle evet cevabını verdi. Gazetecinin şaşırarak üst üste yani donarak ölüme mi terk edelim sorusuna Odoul, aksi durumda Avrupa'nın bir göçmen istilasıyla karşı karşıya kalacağı sözleriyle kendini savundu. Şaşkınlığını gizleyemeyen Trocol, Odoul'a tekrar sorumu cevaplayın Julien Odoul, elbette onları donarak ölüme terk etmeliyiz mi dedin sorusunu yöneltti. Diğer konukların da rahatsız olduğunu gören Odoul bu sefer ifadesini değiştirerek hayır, soğuktan ölmelerine izin vermiyoruz. Onları fiilen Avrupa sınırlarının dışında bırakıyoruz ifadelerini kullandı. Kıymetli dostlar, videomuzun sonuna geldik. Bir saat sonra yeni videomuzda tekrar buluşmak ümidiyle hoşça kalın.